İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Kentsel dönüşüm süreciyle ilgili ayrıntıları kentsel dönüşüm uzmanı ve gayrimenkul uzmanı Onur Yurdakan'la konuşacağız.
Kentsel dönüşüm kapsamında başlanacak binalara normal şartlarda önce üçte iki oranında çoğunluk sağlanması gerekiyor. üçte iki oranı sağlandıktan sonra bir müteahhit seçimi söz konusu. Müteahhit seçimiyle de e, seçilen müteahhitle beraber üçte iki oranında karar defterine imzalanarak müteahhitle beraber ilerleniyor.
Kentsel dönüşüm binalarda nasıl başlar ve nasıl devam eder?
Kentsel dönüşüm binalarda e, öncelikle üçte iki e, oranında başlıyor. üçte iki dediğimiz binadaki malik sayısının üçte iki oranında karar defterine imza atılarak ve müteahhide karar verilerek süreç başlıyor. Daha sonrasında müteahhitle e, alakalı olan kısımda e, üçte iki oranında binanın boşaltılması önünde bir program yapılıyor. Bundan sonraki süreçte neler yapılacak, e, bina ne zaman boşaltacak, ne zaman yıkılacak gibi süreçlerin devamı söz konusu.
Kentsel dönüşümü gerçekleştirecek müteahhitin teknik ekibinin kuvvetli olması gerekiyor.
Öncelikle e, müteahhidin o bölge müteahhidi olmasına dikkat etmeleri lazım. Teknik ekibinin kuvvetli olması lazım. Devamındaki projelerde ve devamındaki aksaklıklarda net cevaplar alabilsinler.
Kentsel dönüşüm yapılması gereken binanın yaşı en az kaç olmalıdır?
Son dönemlerde baktığımız e, laboratuvar örneklerinde anlaşıyor, anlıyoruz ki yirmi beş yaş ve üzeri binalarda kentsel dönüşüm yapılması doğru olur.
Son dönemlerde yaşanan depremlerden sonra herkes kentsel dönüşüm uzmanlarına koşar oldu. Peki bunun için depremi beklemeli miydik?
Vallahi açıkçası çok doğru bir noktaya parmak bastınız. Bugünkü şartlarda yapılması gereken en önemli nokta binanızın sağlam şekilde düzgün bir müteahhide verilmesi. Şunu unutmayalım, deprem değil bina öldürür.
Kentsel dönüşüm sonrası bina teslim süresi daire sayısına göre değişiklik gösteriyor.
Kentsel dönüşüm yapıldıktan sonra inşaat ruhsatının alınmasını takiben on iki ay içerisinde ortalama yirmi daire bir bina teslim ediliyor. Bu dairesine göre, yani yirmiden sonraki daireler için yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz dairelerden sonra bu sayı on dört, on altı, on sekiz olarak ilerliyor, devam ediyor.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.